Geçmiş olsun çocuklar.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Çocuklar geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Beyler inin. Acele gitmem lazım.
Nasıl ya? Hani sana emanettik oğlum biz. Nereye gidiyorsun?
Ya Nazım abi mesaj attı. Sinema için alınacaklar falan varmış.
Hadi abicim zorlama, adamın işi gücü vardır hadi.
Ne sineması ya?
Bizim sinemamız abi. Mahallenin tek kurtuluş hayali. Umut sineması.
Nasıl ya? Koskoca mahallenin umudu bir tane sinema mı?
Oğlum adam ne çabuk gitti lan.
Ya ne güzel de çıkıp gidiyorlar ya. İnsan imreniyor vallahi. Ayhan.
Ha.
Bak oğlum. Şimdi biz pat diye bir diziye düşebiliyorsak pat diye de çıkmamız lazım. İşin doğru orantısı bu. Mahalleliye hiçbir şey çaktırmıyoruz, tamam mı? Sevimli sevimli takılıyoruz abicim. Sonra eve gidiyoruz. Eve gidince de buraya nasıl girdiysek öyle çıkıyoruz.
Ha öyle pat diye.
Ha.
Dimdirek.
Ha.
Ne güzel plan lan. Baştan söylesene.
Oğlum dalga geçeceğine başka bir çözüm bulsana.
Nasıl bulayım abi? Yatar bu iş. Yok çözüm mözüm.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Bizim buradan bir tek çıkış yolumuz var.
Neymiş o?
O da dizinin yayından kaldırılması. Ancak dizi tutmazsa çıkarız buradan.
Ya tutarsa?
Tutar mı tutar.